Evet evet hepiniz Valorant videosu izlemeye geldiniz. Bizi nereye uçuruyorsun kaptan diyorsunuz. Anlatayım. Yaklaşık bir hafta boyunca dünyanın en güzel kadınının yanındaydım. Seneye evleneceğimiz için düğün yerimizi tutmaya gittik. E, çok güzel bir yer tuttuk. Ben büyük bardaktan içmem.
Avradını sikeyim.
Ben bunu içmem. Ben küçük bardak içerim. Avradını.
İşte bu da eve dönerken çektiğim uçak videosu. Eve adımımı attığım anda WhatsApp'ıma şöyle bir mesaj düştü. Kutsal topraklar Malatya City'ye iner inmez bu mesajı aldım ve Valorant'a davet edildiğimi anladım. Ve tabii ki yan hesaptan gittim. <laughs>
Harbor mu sizce burası yoksa Omen mı?
Ben, ben Harbor oynayayım.
Harbor iyi.
Ben de sentinel oynayayım.
La havle, la havle.
Bir Kızlar bu oyunda sentinel oynayacak.
Sen bana mı özeniyorsun koçum?
Başka bir şey oynamıyor.
Ne diyorsun koçum? Şimdi Harbor'una kilitliyorum senin. <laughs>
Kızlar bu oyunda sentinel oynayacak. Başka bir şey.
Vallahi enter alıyorum amına.
Evet, yaklaşık bir hafta on gündür bu oyunu oynamadığım için bunny hop yapmayı bile unutmuştum. Elim kolum tutmuyor. Mouse tutmayı bile unutmuşum. Ve üstelik ısınmadan direkt rekabetçiye soktular beni.
Can var mı? Can var mı?
Ne?
Ne var be?
Neden dede? Neden buraya vol attık dede? Volu, volu mide atma bence, A'ya at.
Bir de mi?
Tamam şimdi bir de atabilirsin ama şöyle.
Hayır hayır, mide atmasın.
Atmayacağım.
Hiç atma mide hiç. Mide vol atmak ne kadar saçma bir şey lan.
Ne anlatıyorsun aslanım?
Ki bunu kim anlattı? Hangi eşek e-sporcu ya da YouTuber kim söyledi bunu?
Ben ben söyledim lan. Ben söyledim lan.
E-sporcu dedim, sen e-sporcu değilsin.
Sağda abi.
doksan vur.
Ne oldu sene?
Şimdi de üç B'yiz. Hmm.
Abla B sıfır oldu bir anda.
Aa!
Aa, dibime gelmiş oğlum.
Raze, Raze top mid'de pusuyor.
Abi bizim beyi kim koruyor? Ne bu be gap? Helal. Tipe bak oğlum, ne yapıyor? <laughs> Bir de charge'la koşuyor.
Gel.
B player, Cypher bak.
Arkadaşım, arkadaşım. Trebimi atmışım, gitmişim. Ne yapacağım ben orada?
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Küçük bardaktan mı içmeye mi gidiyorsun?
Ne yapacağım orada?
Nereye gidiyorsun?
Ben ekoyum biliyor musun?
Üç kişi giriyor sayda, ben ne, ben Allah mıyım gaz, ne yapacağım orada ben?
Şu an bana şerifim.
Ben büyük bardaktan içmem.
Avradını sikeyim. <laughs>
Ben bunu içmem. Ben küçük bardak içerim. Avradını.
C T'de Raze.
yüz on Phoenix ama can dolduruyor.
Şunu vurun, şunu vurun solda. Kaçtı, sağa kaçtı.
Abi Judge yakın.
Allah kahretsin ya.
Abi her yere tek atmaktan yoruldum.
Ee, yani elbet atarız yani. Cypher'ımız site tutamazsa atarız.
Oğlum bak traplerimi de çekerim, istifamı da veririm.
Yok A gelmiyorlar.
Burayı tutabiliyorsunuz, tutun lan.
<laughs>
Hala tutabiliyorsanız tutun diyor.
Abi A gelmiyorlar diye.
Sen tutacaksın. Sen, biz değil.
Site'da tekim, bir tane enter alıyorum. Alıyorum arkadaşım, ne yapabilirim ben?
Market market.
Ne yapalım şimdi biz buraya? Allah mıyız biz?
Geliyorum.
Her yer olur, her yer olur.
Pompalı.
Ha bu ne yüzde?
Var bende.
Aa, orada gitmiş ya.
Şöyle bir tekile şat atıp oyuna gelmiş. Ben bir şey demiyorum.
Ne alaka ya? Ne yapayım ya? En son ben geliyorum.
Ya vuramadığın adamı izledik kaptan görünümlü bey. İzledik burada.
He.
Aha bende var ya sentinel olacaktı.
Yok aşkım sen değil.
Sayda adam sokarsam namerdim, öyle diyeyim yani.
Ya gir lan, gir lan çarıma. Ver lan şifreni.
Tamam ta tamam valla.
Gel değişiyoruz lan. Tamam. Tamam değişir.
Ama bu çarın şifresini bilmiyorum ki, maille giriyorum ben buna.
Aynen dedemin de sakal olurdu, babaannem olurdu zaten.
B B B. Alıştılar B gelmeye B. Tabi. B oynuyor adamlar.
Spike yerleştirildi.
Mete ne yapıyorsun? Hatim mi indiriyorsun burada?
Geldim abi.
Nasıl vuruyor beni?
Ya iyice acına tüküreyim.
Tamam arkadaşlar, altı altı hadi. Sentineller bir yer değiştirsin. Ya da iki sentinel.
Bak bir daha sentinel dersen Allah çarpsın alt F dört çekeceğim ha.
Bak bak ne yapalım biliyor musunuz? Bir şey diyeceğim. İki sentineli aynı site'de oynatalım. Şuraya wall atın.
Tamam.
Şurayı da kapatın. Hadi biz de B'yi A'yı alalım beyler.
Alalım hadi.
İki sentinel kadın mı daha güçlü yoksa üç erkek mi?
Bak vallahi şimdi defolup gideceğim ha.
Nereye nereye?
Trap'ten alakası yok. Adamlar beş kişi koşuyor. Ne yapacağım
Evet yok yok.
Tamam şimdi wall'unuz da var.
ya?
Bak geliyor. A geliyor.
Aa.
Ama aa.
Helal. Helal.
A sağda.
doksan.
Helal. Erkek takımı side'ını tuttu.
Öğrenmiş.
Aha mid var. Marketi kapadım.
Oha ama.
Ben A main'i aldım.
Kız takımı sattı gene. Mid elbow da adam. Solla. Biliyorum yani. Bıraktın gidiyorsun yani.
Kalan son oyuncu.
Şule'nin satışı gördünüz arkadaşlar. Buraya wall atıp arkasından pikledi.
Ya hayır bak. No. Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Info alayım dedim adam one tap yani yapacak hiçbir şeyim yok.
Low gene midde.
Dönüyor.
Dönüyor gibi.
Elbow geldi. Helal.
Bir can da en son.
Can dolmuştur.
Abi
Helal.
Bravo lan. Abim nereye çıkayım orada? Görmüyorum ki adam köşede.
bak. Kör müsün sen? Ha? Kör müsün?
Şapkanı kaldır, gözünü görmüyorum.
Bu ucube Hintli karakteri alınca böyle mi oldun sen?
Yukarıya bak, az yukarı bak. Az yukarı bak. Biraz daha yukarı bak.
Ya yürü oradan ya. Alçağa bakarak konuşuyorum. Harbor'a diyorum.
Wow wow.
Harbor'a sana demiyorum.
Wow wow wow.
Eyvallah. Davada görüşürüz. Adliyede görüşürüz. Ah.
Beş.
Ha.
Oç. otuz beş vurdum. Helal.
otuz beş vurdum. Woohoo!
Özkan abim çekti dikkatlerini, vurdum hepsini valla.
Hatta kal. İyi dikkat
Sadece
Aşkım otuz dört çok
çekeriz.
solda bastım.
vurmuşsun lan. Oğlum adam elini kolunu sallaya sallaya gelmiş bana.
<laughs>
Bekle Özkan çık.
Ya bunun anasını avradını s**eyim.
At at.
Bunun var ya pompalısını dik konumda götüne sokayım. Orospu'nun yoğurdu.
Kendini perde perde.
Bekle.
Backside var.
Backside left.
Gene short set.
Yine pompalı oynuyor. Anasını s**tiğim ya.
Lan onu bir çizseydim ya.
Dalıyor
Bakın görüşe göstermeyin, tamam mı? Shift beş elbow oynayacaksınız. Kamerayı hiç açma. Birlikte dört oynayacaksınız. Görüşe göstermeden.
Ya ben yine oraya atacağım.
Ha.
Sol.
Vurdum pompalıyı.
Oğlum
Timing yedik.
Yok.
Bu ne oğlum?
Ya vay arkadaş.
sorun nedir? Bence bir sorunu bir analiz edelim. Ya adam yirmi bire beş oynuyor ama.
Bizden iyi. Her şeyin bir cevabı var.
Default bir şey var yine.
Bak gördün mü?
Hayır iyi değil. Adam sadece body tarıyor. Yani nasıl bir oyun anlayamadım.
Demek ki biz kötüyüz.
Benden iyi.
Aşkım moral vermen gerekiyor. Biz kötüyüz ne ya?
Biz çok iyiyiz. Mükemmeliz. Dünyanın en iyi oyuncuları biziz. Arkadaşlar iyisiniz. Geçmiş amuk.
Market tarafı galiba. Market tarafı market.
Helal.
Bravo.
Aha burada yakın lan. Elbow var.
Sarsayım mı abi?
Judge. O sağ dipte, sağ dipte, sağ dipte.
B açıldı, B açıldı, B açıldı, B açıldı.
Stunlasana onu.
Ben stun yedim.
O da yedi. Patlatamayız.
Helal. Şimdi sağda.
Sol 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 sol. Aa koşsana.
Buraya bakmadım.
Ya geldi adam.
Ya bak.
Kutay.
Bir de A main açıldı.
Market kapalı mı?
Bravo.
Pompalı pompalı çıktı mit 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 arkandan.
Beni biliyorlar.
Hı hı, geleceğim.
Oğlum adam koşuyor.
Arkasından kovalamaya çalışıyorum da.
Bekle. Kutay.
Seni kovalıyor.
Duymadım ki abi. Revive var mı?
Heal var mı?
Tutuyor multi.
Elbow'da adam vardır ha. Bu ne aman arkaya.
on gündür Valorant oynamadığım için böyle oyuna olan isteğim de azalmış. Bu da ilk maçtı ama bundan sonra geliyor. Geliyor kardeş. Videolar geliyor. Isınacağız.